Yukarıdaki dörtlüğün ilk üç dizesinde hangi kip kullanılmıştır? Kaygusuz aptal nidelim, kaldırıp dostu gidelim, güdelim ve kaynamaz demiş. Buradaki gitmek fiiline EA istek kipi gelmiş. Gütmek fiiline EA istek kipi, kaynamak fiiline geniş zaman kipi gelmiş. Zaten bize ilk 3 dizesindekini sormuş. Buradaki ilk 3 dizede de istek kipi kullanılmıştır. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki fiillerin hangisinin zamanı ve şahsı açıkça belirtilmiştir? Gelmeli, kim gelmeli, o gelmeli, meli, malı gereklilik kipidir. Zamanı belli değildir. Gereklilik kipi dilek kiplerine girer. Dilek kiplerinde zaman belli değildir. Yani hem haber kipiyle çekimlenecek hem de şahıs kipi almış olacaktır diyor bize. Söyleseniz, burada istek kipi var. Dilek kiplerinden. Okuyorum. Buradaki yor şimdiki zaman eki. Yapan kişi ise ben, şahsı da bellidir. Hem zamanı hem de şahsı açıkça bellidir. Baksam, ben baksam, SSA şart kipidir. Yine dilek kipi kullanmış. Zaman belli değil. Bili vermeli, meli malı gereklilik kipi dilek kipidir. Bu da değil. C seçeneğinde hem haber kipi hem şahıs kipi birlikte verilmiş. Cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki numaralandırılmış dizelerin hangisinde altı çizili sözcük çekimli eylemdir? Kader beyaz kağıda sütle yazılmış yazı. Buradaki yazılmış sıfat görevinde kullanılmış. Çaktım çıktım inilmez dağlar elimden tuttu. Burada da sıfat görevinde. Halim açık denizde düdük çalan bir gemi yine sıfat görevinde. Bu üç kelimede sıfat fiil eki almıştır. Fiilimsi grubuna dahildir. Dağların ardında kalınca çile. Kurtuldum akreplerin ruhumu deşmesinden. Kurtuldum burada yüklem görevinde kullanılmıştır. Çekimli bir eylemdir. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum bildiren eylem vardır? Eylemler anlattıkları şeylere göre kılış, durum ve oluş olmak üzere üçe ayrılır. Kılış fiilleri onu ekini yani nesne alabiliyor. Durum fiilleri nesne alamıyor. Yani onu getirdiğimizde anlamsız oluyor. Oluş fiilleri ise genellikle doğa olayları, kendiliğinden olan olaylar, fiiller. Bakalım, kerpiç duvarlara çivi çaktım. Çaktım. Onu kelimesini getirdiğimizde onu çaktım anlamlı oluyor. Anlamlı olduğu için kılış fiili diyoruz. İçten evler insanı sıcak tutuyor. Burada sıcak tutmak bizim yüklemimiz. Kimi sıcak tutuyor? Onu sıcak tutuyor. Onu fiilini aldığı için kılış fiilidir diyoruz. Yaz boyunca kerpiçten evler yaptır. Burada ne yaptır? Onu yaptır. Yine onu nesnesini alabiliyor. Dünkü yağmurda kerpiçlerimiz ıslandı. Onu ıslandı dediğimizde anlamsız oluyor. Ve burada ıslanmak, ıslandı yani bir durum var zaten. Durum bildiren eylem vardır diyoruz. Cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde haber ve dilek kipleriyle çekimlenmiş eylemler bir arada kullanılmıştır? Irmaklar gibi uzaklaşır, bir türkü kadar uzak. Burada bir tane eylem kullanılmış zaten, yüklem var. Hem haber hem dilek kipi diyemeyiz. Tekerlek iki çizgi bırakır, bir yandan yağmur yağar ıslak. Burada er ar geniş zaman eki almış her iki fiilde. Şimdi bir rüzgar geçti buradan. Dığlı dili geçmiş zaman yani haber kipi. Koştum ama yetişemedim. Burada dığlı dili geçmiş zaman kullanılmış tüm fiillerde. Bulutları koyun gibi gütmüşler, okşayıp otları yaylalarda büyütmüşler. Burada her iki fiilde de mışlı mişli geçmiş zaman yani haber kipi ile çekimlenmiş. Saçlarımı kesip rüzgara atacağım, ecek acak gelecek zaman, ta ki haber götürsün bir gün sana. Götürsün emir kipidir. Atacağım ise gelecek zaman kipidir. Birinde haber birinde dilek kipi kullanılmıştır. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir anlam kayması yoktur? Soğuk bir kış günü gece yarısına doğru kapısı çalınıyor. Burada soğuk bir kış günü gece yarısına doğru demiş. Yani olmuş bitmiş bir olaydan bahsediyor. Kapısı çalınmış ya da çalındı kelimelerini kullanmış olması gerek. Ne zaman sıkıntıdan bahsedilse öğrencilik günleri gözünde canlanıyor. Burada ne zaman sıkıntıdan bahsedilse derken geniş zaman anlamında kullanılmış. Fiilin de canlanır olmuş olması gerekiyor. Kardeşini orada bırakıp hemen eve geliyor ama kimseyi bulamıyor. Burada da yine geçmiş zaman kullanılmış olması gerekiyor yor eki yerine. Genel müdürümüz bu hafta sonu İngiltere'ye gidiyor. Burada genel müdürümüz hafta sonu İngiltere'ye gidecek derken daha gitmemiş, henüz gidecek anlamı olmuş olması gerekiyor. Fiilin gelecek zaman kipiyle çekimlenmesi gerek. Şu anda üniversite öğrencilerine bir konferans veriyor. Şu anda vermekte, yani şu anda şimdiki zamanda yapılan bir fiili söylüyor. Fiil yor ekiyle şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş. Burada anlam kayması yoktur diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir şahısla çekimlenmiştir? Soruların cevabını öğrenip bana bildirsin. Kim bildirsin? O bildirsin. Son haftaya kadar işleri sıkı tutsun. Kim tutsun? O tutsun. Bilgisini arttırsın. Kim arttırsın? O arttırsın. Sen bu akşam burada kalırsın. Kim kalırsın? Sen kalırsın. Bizi soran herkese selam götürsün. Kim götürsün? O götürsün. Burada D seçeneğinde sen ikinci